Babayı. Derecik banlanacak.
<laughs> Sana davet attım. Daha atmama gerek var mı? Açma onu, orası var, açma. <laughs> Kapat onu, kapat. <laughs> Ya kapat la, kapat la, kapat. Oğlum kapat onu, kapat. Ya salak ya. Kapat oğlum şunu. Ya kapatsana. Ya oğlum. Kapat şunu, açma.
Kendi açtı.
Açma. Heh, yala. Oo. Oo.
What in the hell is this? Vurma direkt. Şerefsiz. Dur. Bekle. Arkadaş olabiliriz. Bekleyin. Sakin. Sakin. Bak. Anasını satayım. Yarım saattir dövüşüyorlar. Bana bir vuruyorlar ölüyorum.
Oo, mother.
Mantığa bak.
0 MS.
Oha 100 MS. Enes'in.
Senin yani.
Enes'in.
Senin yani Mert gerizekalı. Oo ben. Öyle deme şuna ya. O ping senin gerizekalı.
Benim değil, senin üstünde yazıyor. 60 96 şu an.
Sen kendininkini görüyorsun.
Hayır ben maviyim, anlamıyor musun?
Evet. Kendininkini direkt öyle görmüyorsun.
Kafe. Şimdi kırmızı kim? Mert değil mi kırmızı?
Ben.
Ha. Bak değişmişsiniz.
Mavi Mert.
57'ye düştü bak. Öldü mü lan?
Hayır.
Bence ölmedi. O kadar basit ölmez.
Ne haber?
Öldüm. Hadi ya. Oğlum konuşun biraz. <laughs> Oha bravo.
Ölmem ben. Gel Mert, evet.
Tara lan.
Yapma yapma. Yapma.
Oha kaç tane mermi yedi ölmedi.
He bu arada.
Mert nerede?
Yusuf.
Aşağı düş.
Oğlum yapma.
Yalan görebiliyorum Mert seni.
Ah!
Bro. Şunu kenarlarda sıkmamalıyız. Aşağı düşen geberir. Demedim mi? O kadar yılan da kurtaramaz.
Silah alamadım. <laughs> Oğlum nasıl silah geliyor lan?
Oğlum nasıl bir silah geldi ya?
Yeah.
Atla atla atla.
AK.
Gabar Dağı'ndaki terörist gibi taramaya baş. Bekle derecik. Mert'i düşürebiliriz. Geri zekalı.
Ah! Silah.
Ama yolda mal.
<laughs> Ya.
Özellikle dedim.
<laughs>
Denge.
Denge. Allah yara yedik. Yara yedik. Oğlum. Lan uçan yılanla ne alaka? Ah!
Hayvan herif. İkimizi de vurdu yalnız.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Bir şey attılar bana.
Enes ne yapıyor oğlum? <laughs>
Oh yeah.
Ya, yapıştıracağım size. Yapış.
Bu yapışkan mı silah?
Silahım yapıştı, lanet olsun. Ya her yerinde.
Mert tam zaman. Mert tam zaman. Tam zaman.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs>
Mert tutamıyor.
Yeah, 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 ben buradayım ha. Ha, aa, keleş aldı adam. Adam keleş aldı, öldüm ya. Oğlum tek tek yiyor. Enes.
Derecik dur. Biz Mert'le sen değil. Gerizekalı.
Şerefsiz. <laughs> Şerefsiz. Mert derecik durdu bir de ya. Vur lan vur. Salak ya.
Şerefsiz dursaydın olmayacaktı.
Ya oğlum sen durmadın ki. Gel. Gel.
İlk işim bana vurmak oldu şerefsiz.
Ah! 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 Hop hop. Hadi bakayım.
İki kere vurdum seni. Derecik iki kere vurdum seni. Şüş. Derecik öldü ki.
Orospu.
İyiyim iyiyim.
Kesin.
Ve ne oldu?
Ondan nasıl savunuyorsunuz?
Yumruk her zaman yakın mesafedir. Gel buraya.
Oğlum bak.
Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Silah alma kaçıyor. <laughs> Makro basıyor.
Ben şerefsiz daima seni tilt etmek için beni targetleyip sonra öldürüp sana dalıyor bu arada.
Aa, kaç kaç kaç.
Sırf seni tilt etmek için.
Ah!
Ne oluyor lan bana?
Ah!
Lan? Gençler sakın rüzgar atmayın. Sırf bana atlamayın.
Oğlum yine kazandı. <laughs> Hop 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 hop.
Lan.
Aa, vurma vurma vurma. Oğlum yok oldum ben. <laughs> Mete öldü.
Derecik yaşarız. Derecik. Rahat dur.
Aa!
Uçuyor.
Lan uçuyor bu.
Uçuyor.
<laughs> Koydum böyle.
Sen de öldün aslında.
Ölmedim.
<laughs>
O nasıl oldu?
Ya oğlum ya. Aha, Enes öldü.
Direkt bir şey eksik ya.
<laughs> Aa.
Ah. Derece korkak bir gerizekalı.
<laughs> Niye?
Ya git ya. Enes nasıl öldü?
Erken atlayınca ölüyor muymuşuz?
<laughs>
2 dakika çıldırdı ya o.
Lan! Lan!
Hep o.
Salak. <laughs> Tarıyor
Hayır, çok
Sıkmaya devam etseydim bu arada
tarıyor.
çarpıyor çarpıyor.
yaşardım.
Evet, çarpıyor kesin. Gelin lan hadi. He? Oğlum ben... Aa! Ah! Öldü. <laughs>
Oğlum ne yapmak gerek orada? Tutunmuyor bunlara.
Gel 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 Enes gel.
Derece koşabiliriz.
Enes.
Derece.
He? He? He sen defol git önce. He? Ah! Gel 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 gel. Gel gel.
Ben ölünce neden dövüşmeyi bırakıyorsunuz ve engellere bakıyorsunuz? Direkt gördüm ya adam <laughs> Niye o kadar uzun sürüyor düşüyorsun?
Ah! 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 Oğlum ben orada aşağıda kaldım. <laughs> Enes, Enes.
Au au.
Enes. Kaçamazsın. Ah, ah.
Vallahi hak ediyor.
Ay kedi diyor. Hadi lan kim kazanır?
Ben.
Peki.
İh, ih, ih.
Beni vurmayın ama ben siz
Salak. <laughs>
Çok vurdum biliyor musun sana?
Bir kurşun sıkaydım.
Ha, ben buradan niye çıkamıyorum? Ha. O silah, o silah sana göre değil. He? <laughs> Silah uçurdum.
Öl gitsin artık.
Gel lan buraya. He?
Ya içine girdi bu.
Metin Barandra. Davay. <laughs> Ne diyorum ben? Ah. Hop. Hop sen mi git? Hop.
Adam bana drop kick attı.
Gel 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 gel. Gel. Aa özür. Özür.
Gel. Gel ya.
Özür. Kafalar çok güzel. <laughs> Oo oha. La yaşıyorum lan ben. Yaşıyorum. Aman kafalarımız ne güzel. Gel hadi Enes. Enes gel. Gel Enes. Gel. Gel Enes.
Enes biraz da geriye sıksan olmuyor mu?
Ah! Şerefsiz. <laughs> Oğlum uça tekme koyacağım ha.
Gel lan şimdi.
Ah! Ah! Oğlum öldüm ya. Yaşlar ben 20. Lan ben neredeyim? Ah! Ölüyorum lan burada. Ha. Sen bir defol git. Yeah Victor.
Nasıl lan?
Hop.
İki kere Deagle'la vurdum. Yaşadı. Bir de haritanın dışına çıktı.
Hı, hı, hı.
Saymadı. Çüş çüş.
Yine Victor. Enes. Enes.
Ben yalnız adam.
Takım. Enes takım. Enes sen hangisisin?
Kırmızı.
Tamam. Hadi yaparsın. Enes öldü.
Öküz makro bas.
Enes öldü. Ah.
Gerizekalı bu.
Ben de öldüm ya.
Herkes şerefsiz makro basıyor. Hadi takım. Dalma.
Hayır.
Sen de gebersene. Oğlum yılan bana sokuyor.
Ya. Abi. Biricik 2 saniye bekle.
Git lan git. Git git git.
Peki. Yeterince eğilmedik.
Ah lan.
Böyle adam vuruyor onu.
O yaşadım. Valla valla göte yaşadım.
Ya
Oo oğlum oradan bunu öldüm ya. Mert sen nasıl ölmüyor?
Hile.
Oğlum siz nasıl ölmüyorsunuz?
Hayır lütfen ya. Mert hile gençler. Lütfen
Arkadaş.
merhaba.
silahlarımıza dikkat edelim.
Arkadaş. Mert nerede lan? Ah!
Gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Ben buradayım.
Özellikle dikkat et.
Oğlum aşağı düştü ya.
Ya.
Sen de bir git. Gitsene oğlum.
Tamam.
Ha, salak. <laughs> Lan lan aşağı düşecektim. Enes sen bir oha.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ya oğlum silah alan kazanıyor.
Derecik dost olabiliriz.
Çekil çekil. Takım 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 takım.
<laughs> Vur vur. Vurun lan.
Vurma vurma vurma.
Tamam. Vuramıyoruz zaten. <laughs> Dur dur dur. Şerefsiz vurma. Vurma. Git.
Öldü mü lan? Yaşıyor mu?
Neye benziyor?
Ah!
Bir tane daha geliyor.
Silah yok. Lan ben nereye gittim?
Aa.
Ben nereye uçtum oğlum? <laughs>
Haritanın dışına.
Harita dışı diye bir şey mi var? Ha? Mert geber. Havada havada öldürürüm oğlum. Oo combo. Combo mumba.
Derecik takımız burada, unutma.
Tekim tekim tekim.
Biz Mert'le enayi değiliz.
İyi.
<laughs> Alsanıza.
Ah! Enes kazandı ya.
Takım seni yendi görün.
Takım işte. Nereliyiz? Ben Sivas. Arkadaşım Pınarbaşılı. Bir arkadaş da ya oğlum sümüğü kullanmazsana, sümüğü kullanma.
Yapıştır lan.
Diğeri de İstanbullu. Aha. Kim hayatta lan?
<laughs> Vursana.
<laughs> Enes bacağı koptu. Ne oluyor lan? <laughs> Şimdi bak, sarı benim. Kırmızı Enes, mavi de Mert. Bak bak bak. Oha, sen onun silah alma.
Nasıl alayım, öleyim anasını satayım.
Hayır Mert, hayır çocuklara göre değil.
Yapıştır duvarı direkt.
Ne kadar uyumlu belki. <laughs> Uyumluyuz.
Allah belanızı versin.
Bak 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 bak. Vurma lan, vurma. Vurma oğlum, vurma. Oğlum beni havaya uçurdun.
Vurma oğlum vurma. Tak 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 tak.
<laughs> Oğlum ben sıkmadım ki, sen sıkıyorsun. Gel hadi gel.
Evet ben zaten.
Takım takım takım. <laughs>
<laughs> Allah.
Enes konuşabilirik. Oğlum konuşabilirik dedik ya. Sizin gibi arkadaş görmedim. Aranızda bozulmaz inşallah. İnşallah bozulmaz.
Allah korusun.
Vurma vurma.
Ha ben.
La şerefsiz.
Benim olabilir mi?
Araba Dur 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 dur. Aa,
Nasıl lan?
Oğlum M16 çok az can.
Oğlum yumruğu silahtan hızlıdır. Onu öğren. Ölmedim, yaşıyorum. Ölmedim, yaşıyorum diye gel kafama bir tane. Gel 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 gel.
Haber.
Hı Enes. Oğlum adam silah aldı. Adam silah aldı. Gel takım.
Aa.
Mert takım.
Takım takım.
Takım deyip bütün takımı parçalıyor.
Eyvallah. <laughs>
Ya yenilik ya.
Ben yerin içinde doğdum. <laughs>
Adam yere düştü. Mert.
Yere düşmedim, içinde doğdum.
Sana sesim ne?
O hiçbir şey yap.
O bir şey yapmıyor.
Aha. Aa silahımı aldı. Aa ez.
Kerecik takımısını unutma.
Takım. Takım. Bak eğil eğil eğil.
Sana yapmıyordu onu. Sana o kazanıyor. Hep şey kazanıyor.
Ya oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? He? Sen bir düş aşağı.
Niye yavaş yavaş
Evet.
Oo. <clears throat> Sesimi de. Bu oyunun adı neydi? Bu oyun adı neydi?
Stickman. Stick fight stick bilmiyorum.
Stickman'miş.
Oha.
GGS. <laughs>
Neydi?
GGS, Win, Çerez.
Stick Fight the Game.
Takım Mert, takım. Takım.
Tamam.
Takım bak, takım.
Ne takım işte? Takım yok.
Takım.
Takım haritası bu. Gerizekalı.
Enes'e sık, Enes'e sık. Bana sıkıyor. Enes'e sık, Enes'e.
Bana ne?
Aa.
Oğlum ben kazandım. Nasıl kazandım?
Onlar patlıyormuş gençler.
Takım dedin.
Takım.
İnsanca konuşabiliriz bence.
Takım. Hop yılan. Hop yılan. <laughs> Uçan yılan.
İnsanca konuşabiliriz. Mızrak.
<laughs> O sırada yılan roketi atan ben.
Durun. Kavga etmeyin.
Arkadaşlar.
Oha!
Enes.
Mert.
Mert. Mert bana bak.
Mert
Efendim.
Ah. Ay. Ay yılan ısırıyor. Gel Enes yumruk yumruğa gel. Gel. Enes yumruk yumruğa. Adamsa yumruk yumruğa. Gel. Şeref.
kafasını patlatır. Dans dans oh yeah.
Dans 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 dans. Dans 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 dans. Dans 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 dans. Dans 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 dans. <laughs> Mert'i Mert'i. Combo yaptım Mert'e.
Fırlattım.
Selam. Aleykümselam. Ah Mert yaşıyor.
Yaşamıyor.
Yalnız fark ettiniz mi? Dericik bana kazanamıyor ama Mert'e kazanıyor.
Ben her gün kazanıyorum oğlum.
Onu ben almıştım ya. Vay senin pingini.
Dericik ya.
VP. Baba Pro 31 takip etmiş. Aramıza hoş geldin Volkan.
Ya pembe zannettim kendimi.
Sen bunu mu almaya çalışıyorsun? He?
Hayır.
Sen bunu mu almaya çalışıyorsun?
Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi?
Oyun bozuldu. Nasıl ölüyor? Nasıl?
Lazerden geçti. Nasıl ölmedi o?
Silah bug'lı bu arada bence. Ya da çok yok bug'lı değil.
Betül takip etmiş. Aramıza hoş geldin Volkan.
O kadar seri sıkıyor ki.
Bak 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 bak.
Ben de sıkmak istiyordum ya.
Aa la adam sıkmak istiyormuş la. Hı? Hı? Aa ölüyor Mert, ölecek.
<laughs> Ölmeyeceğiz.
Hareket etseydim. Yavurun evlatları.
Lan oğlum dur, vuramıyorum.
Gençler saklanın.
Aha öldük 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 öldük.
Ben iyiyim. Ölüyüm zaten.
Öldük öldük. Aha.
Vuramıyor zaten birbirimize. Bir dur ya. İkimiz de ölüyoruz.
Oğlum birisi yaşayacaksa ikimiz de ölmemiz lazım.
Hangi gerizekalı o?
Kafama düşüyor.
Sen aşağı düş. Enes'in hayatını kurtardım ya.
Yes.
Gel lan buraya. Mermi bitti.
Dereci mermisi bitti Mert.
Nasıl yatıyorum? Oo, bana bak.
O.
<laughs> Komando.
Komandonun ince ince. Ah mermi bitti. Enes.
Ne yapayım?
Enes. Enes bu senin cesetin mi? Aa vurma. Vurma ne olursun.
Mert kurtar beni. Mert elinin ayağına sıçacağım.
He?
Elinin ayağına sıçacağım. Bir gelemedim. Kurtaracaksın beni hep topu. S'ye bas. Öldür gitsin. Ne bekliyorsun?
Hadi atla aşağı da bir göster.
Tamam.
Oğlum ben uçtum anası. Cesetim yok benim. Ya şerefsiz ya.
La.
Çekil lan.
Enes ha ne oldu?
Senin yüzünden.
Ha ne oldu? Sen kazanmadın, ben de kazanamadım. Ha patlıyor patlıyor. Ben nasıl öldüm?
Ben varil yoktu.
Patladı.
La kadere re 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 re. Oğlum nasıl taradı şerifse bak, makkosuna bak hala. Evet. O makko var ya, yanması da götürüyor sokacağım bak, o makko kullanma ya.
Ef. Ne makrosu ya?
Oğlum o tekli silah nasıl taradın lan sen?
Tekli değil ki o.
Ya tekli lan o. Tekli değil mi?
Bak bunu bile tekli değil.
O tekli değil salak. O kar 98'li diyorum ben.
Şey, Menuzi ile tabanca çok benziyor birbirine.
O mayın patladı.
Ne de Enes?
Dur derece. Mert'i patlattı silah. Ne oluyor lan?
Ne oldu? <laughs>
Ay kimi vursam bu? Derecik Mert'in mermisi bitmiş dereciğin, ne yapalım?
Yatın arkadaşlar, yatın yat yat.
Bak oğlum takım.
Makro var bu arada Mert. Sıçarım sana.
Makko basıyor oğlum.
Adam ol.
Bir de diyor ki tarıyor diyor.
Bir şeyle hile yapamıyorum şerefsiz.
Oğlum nasıl vuramıyor lan birbirimize?
<laughs> Lan.
Lan oğlum kolsuzluk lan.
Mert makro tutuyor şu an. İkiniz de makro tutuyorsunuz, anladım ben bugün 6 F4 bilmiyorum.
Lan benim makkom yok şerefsiz.
Oğlum makromuz yok yok.
Lan gebereceğim ben.
<laughs> Oğlum ölsenize.
Oğlum adama kaç kere üstünden mermi sıktım. 7.62 sıktım. Lan sıfır açıyorum bak. Vurma.
Dereceyi vur, dereceyi. Beni vurma. Bak makroya bak şerefsiz. Alt F4 oynamam ben.
Makko kapat bu arada.
Oynamıyorum ben.
O da
Çağırsanız da
Öldü.
makko.
gelmiyorum.